Evet dostlar, bugün Ramazan bizim kuş ziyaretimize geldi.
Evet.
Hoş geldin Ramazan.
Hoş bulduk.
Daha önceden Ramazan'a iki tane Arap vermiştim. Birini çaldırmışlar. Bir tane de bir tanesi de dayısında Sincan'daymış.
Birisi de dayımda Sincan'da.
Şimdi gene buradan bir tane kuş vereceğiz Ramazan'a. Uçursun diye. Değil mi Ramazan?
Aynen.
Nasıl? Beğendi mi kuşlar? Ramazan ilk defa bizim kümese geldi.
Aynen.
Hoşuna gitti mi kuşlar?
Gitti abi.
En çok hangisini beğendin?
Şu yavru beyaz var ya.
Yavru beyazı mı beğendin?
Evet.
Beyaz da mı istiyorsun?
Aynen.
<laughs> Beyaz şimdi veremem de ilerleyen zamanlarda sana bir tane de beyaz verelim Ramazan. Araplardan verdim. Çaldırmışsın bak. Şimdi o Araplardan bir geçenlerde bir tane güzel bir erkek verdim sana. Değil mi?
O kalıyor şu an.
O duruyor değil mi? Tamam, bir tane de dişi Arap ayarlayayım sana. Benim dişim hiç yok şu an. Dişilerden. Hepsi yavru buradakilerin. Ama ilerleyen zamanlarda dişim olursa sana gene vereyim Ramazan. Dişi kuşlardan.
Olur abi. Canı sağ olsun.
<laughs> Ne kadar da bonkör. Bak, burada en çok beğendiğim beyaz dişi hangisi, şu mu? Şu taşın oradaki mi, şu mu?
Hı hı.
Onu beğendin ha? Besliyor musun sen evde kuş? Uçuruyor musun?
Evde beslemiyorum da Sincan'da dayımla şey böyle aynı bir şeyimiz var.
Kümesiniz mi var?
Hı.
Dayın izliyor mu benim kanalı?
O da istiyor abi.
Tanıyor beni.
Necip dayıma buradan selamlar.
Ha, selam söyle Necip dayına da. Necip abiye de selam olsun buradan. Beğendin mi benim verdiğim kuşu?
Beğendi abi. Ona şimdi bir tane Arap dişi vardı.
He.
Ona vurdum. Yavru alacak işte ondan.
İyi. İyi, iyi. Necip abiye de selam olsun. Buradan bir tane de dişim olduğu zaman abi göndereyim sana. Onlar Ramazan'la ama demek bir yere gidersen götürsün Necip abim verir geri sana kuşunu.
Evet.
Beraber besleyin.
Dayımın, dayımın kümesi böyle çok böyle şey demir kümes. Kimse patlatamıyor.
He, çalamazlar. Uçuruyor mu?
Uçuruyor da.
İyi, inşallah güzel yavrular alır dayım buradan. Necip abiye de bir tane kuşumuz geçmiş yani.
Aynen.
<laughs> Kaç yaşında? Büyük mü benden?
otuz iki yaşında.
He, benimle yaşıtmış o zaman.
Şunuydu da güzel.
Ramazan, senin Arap kuşların var mı?
Dört tane Arap kuşum var.
Başka?
Başka hep sona dumanlı var.
Onlar da takla atıyor mu?
Ra- Ramazan uçuruyor mu Necip abi?
Uçuruyor.
Bakıyor yani, besliyor.
Aynen.
Ka- Kaç tane kuşu var?
Güzel hep kuşları var abi. Onun abi şu an otuz iki tane kuşu var.
Ha, on iki tanesi senin mi?
Ehe.
Senin kuşlarına da bakıyor yani. Hep iyi kuşlara. Şuradan ben yavrulardan vereyim sana da götür ver şeyine, Necip abine uçursun. Bak sana vereceğim kuş. Kuşlar şunlarla kardeş. Ramazan.
Nerede o? Bak biri bu. Tamam mı?
Gök.
Kardeş gök. Ondan sonra bir de yanar döner var bak şurada.
Gök.
Gördün mü? Onlarla kardeş. Bir tanesini vereyim sana. Diğerini de ben kendim uçururum. Ama sen hangisini beğenirsen.
Tamam.
Tamam mı? Video, videodan sonra vereceğim. Hangi kuşu verdiğim göstermem.
Tamam abi. Sürpriz olsun.
<laughs> Sürpriz olsun. Kimse bilmesin.
Abi kuş kaldırsana istek.
Burada mı?
Ee,
Bunları yemledim şimdi de. Şşt. Şimdi şu dişi kız, kızgın. O erkek şeyi kovalıyor sürekli, oraya kaldırıyor. Erkek dişi.
yavrular da güzel ha.
Yavrular beğendim. Bunların hepsi yavru Ramazan. Hepsi kendi kuşumun yavruları. Burası komple benim kuşların yavrusu. Burada kaç tane damızlık var? Üç tane damızlık var burada.
Şala da güzel yavru.
Alalar da güzel değil mi? Alalardan olsa da keşke sana versem. Ama yok maalesef. Evet.
Abi sende çorum çıplığı vardı, ne oldu?
Onlar da üç dört sene önceydi. O zamandan beri izliyor musun kanalı?
Aha.
<laughs> Çorum çıplaklarını sattım. Onlar bana göre değil diye verdim onlara. Normal hep bunlardan besliyorum. Çorum çıplaklarını aslında bakıcı yaparım diye.
Abi metronun orada bir kaçak kuş var var ya, çok fena.
Takla mı atıyor?
He.
Yakala.
İndiremedin mi?
Yok abi indi indi de çok ürkek. Yıkalayan kimseye yanına yaklaştırmıyor.
Şi rengi ne?
Rengi Arap, çok fena.
Sefer yapıyor mu?
Sefer yapmıyor da inerken bir iki üç takla atıyor, vuruyor yani.
Ee, ne zaman gördün?
Ne zaman mı? İki gün evveli gördüm.
İki gün oldu göreli yani.
Onu yakala Ramazan.
Tam Ramazan
Kepçe alacağım bir tane.
Hah, iyi bir kepçe al.
tam Ramazan senlik yani o işler. Kuşlar güzel değil mi Ramazan?
Aynen.
Hangi, buradan bir tane sana yavru vereceğim. Dişiye en yakın olanını vereyim. Sen de onu götür. Necip abine ver. Onunla, onunla şey yapsın o.
Uçurur abi direkt zaten o ya.
He, uçuracaksa o zaman uçuracak kuş vereyim ben ona. Yavrulardan vereyim.
Hepsinin tüyü kadar ömrü olsun inşallah.
Hey, sağ ol Ramazan. Ramazan'ın iyi dilekleri. <laughs> Evet dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ramazan'a sürekli kuş veriyorum ben. Tek benden bedavaya kuş alabilecek kişi Ramazan.
Aynen öyle.
Ücretsiz. Bu ikinci, üçüncü olacak değil mi Ramazan?
Aynen.
İki tane Arap verdim takkalı. İkisi de bayağı iyiydi. Şimdi bakalım. Uçuracağı bir yavru verelim Ramazan'a. Görüşmek üzere dostlar.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Heh. <laughs>